Serracık. Ne güzel tesadüf. Sahi. Selim nerede? Göremedim de onu.
Buradayım Biricik. Neden mutlu olmak için kendine izin vermiyorsun?
Sensiz mutlu olamayacağımı nereden biliyorsun?
Annecik evimizi sana hazırlıyor bebeğim.
Kendini kapının önünde beş parasız bulmak istiyorsan. Buyur, tekrarla.
Kahretsin!
Sizinle baş edemem ki ben.
Ben yanarsam sen de benimle yanarsın.
Benimle oyun oynama. Yine öyle bakmaya başladın.
Nasıl?
Bu sadece arkadaşça bir yemek olacaktı.
Bana sadece arkadaş olmak yetmiyor.
Sol Yanım yeni bölümüyle Perşembe Star'da.